Değerli Yol TV izleyicileri, kıymetli Fransa Yansımaları programı dostları. Yeniden karşınızda olmanın heyecanı ile ekibim adına hepinize selamlar, sevgiler sunarak bugünkü programımıza başlıyoruz. Chalons Alevi Kültür Merkezi, Türkiye'nin en büyük 4. cem evinin yapımına katkı sunma kararı aldı. Yukar Emirler Köyü'nde yaptırılan bu büyük cemevini için bir dayanışma etkinliği düzenlendi. Bizler de oradaydık sizler için. İzliyoruz.
Ela gözlü pirim geldi, duya gelsin işte meydan. Ela gözlü pirim geldi, duya gelsin işte meydan. Dört kapıyı 40 makamı, bilen gelsin işte meydan. Dört kapıyı 40 makamı, bilen gelsin.
Buraya gelmenizin, çağırmamızın büyük bir sebebi köyümüze, Yukar Emirler Köyü, Sorgun Yozgat köyüne yaptırmış olduğumuz bir cemeviyle dayanışmak için buraya çağırdık sizi. Böyle bir organizasyon düzenledik, böyle bir şölen düzenledik. Siz de bizleri kırmadınız, bu anlamda geldiniz. Ben ama binlerce teşekkür ediyorum. Çünkü şunu biliyorum ki Türkiye'de çok az bir köyden gelmiş Avrupa'ya, bir şekilde gelmiş, birlikte yaşıyorlar ve bir çağrıya bu kadar toplumun gelmesi her köy için mümkün değil. Ben bu anlamda sizinle gurur duyuyorum, hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Böyle olalım, böyle kalalım, böyle kalalım ama sadece içimize kapanık kalmayalım. Başka Alevilerle de, başka demokratik kitle örgütleriyle de, başka Fransız demokratik kitle örgütleriyle de çalışmalar yapalım. Sadece bir köy etrafında kalmayalım.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
C'est que franchement, vous êtes vraiment très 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 accueillants. Vous avez un esprit de solidarité. Tout à l'heure, monsieur me parlait de la Maison de l'Union, que vous êtes tous en train de, pour laquelle vous êtes tous en train de participer. C'est un bel exemple de solidarité dont les Français, je veux dire nous, on pourrait prendre exemple, parce que ce qui se fait actuellement à Emirler, hein, c'est ça, le village, c'est franchement un exemple, c'est exemplaire. Je veux dire, ça va permettre.
Ferayla gurbet elde gezer dolar, bir gün olur vatanına ulaşır, sılasına ulaşır.
Evet, gecemiz benim için yorgun geçti fakat çok güzeldi. Bütün emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyoruz. İşte yardımlarından dolayı, dayanışmalarından dolayı. Bu bizim köyün, Yukar Emirler Köyü'nün ilk dayanışma gecesi cemevi için yaptık. Daha daha umarım bundan sonra gelecek gecelerimiz olur. Ve <laughs> o yüzden işte hepinizi yani bir olalım diyorum. Bir olduktan sonra yapamayacağımız görüyorsunuz, yapamayacağımız işler olmuyor. Burada da bütün derneklerimize, Chalons Alevi Kültür Merkezi'ne, ATT Ayonj derneğimize ve köydeki yani cemevi için geçen emekleri.
Alevi Derneği'nin yönetim kurulunda kadın komitesindeyim. Her sene olduğu gibi bizim yaptığımız aktivite bizim köyün kadınları ellerinden geldiği kadar bizlere destek oluyor. Bugünkü eğlencede bütün emeği geçen arkadaşlar buradan teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Ayrıca çocuklara da teşekkür ediyorum, oynayan, bizi neşelendiren, gerçekten çoğu aile duygulanıyor bunları sahnede. Böyle güzel semahlar yaptığı için, bu Alevilerin özüne gidip semahlar döndükleri için gençleri gurur duyuyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir söz bir şey.
Chalons Alevi Kültür Merkezi'nden olarak bir festival oldu. Festival diyorum ben buna çünkü bir ilk sefer yapılıyor. Teşekkür ediyorum bu organizasyonlarda Yönetimde bilhassa insanlarımızın yapmış olduğu organizasyona teşekkür ediyoruz Abidin'ciğim. Yani güzel bir şey oldu. Görmediğim, tabii ilk olarak güzel bir şey oluyor. Eksiklerimiz var.
Tabii ki inşallah nazaran yani
Ona gelecek dayanışlarımızda daha çok emirlerle bir araya gelir. Daha çok Alevi kültür merkezleri bir araya. Biz kendimiz tanımamız önemli değil.
alabiliriz.
Önemli olan diğer Alevi kültür merkezlerine tanıtmamız, diğer Alevilere tanıtmamız çok önemli bu konuda. İnşallah tanırlar yani, içimize alırız. Kol kola can cana oluruz.
Alevilik bir dünya kültürüdür. Bir dünya kültürüdür. Sadece bu kültürü biz dünyadaki tüm ülkelere sunsak dünyada savaş olmaz diyor. Bunun için saygı duymak lazım bu kültüre. On binlerce yıldır, binlerce yıldır bu kültürü devam eden, özünde demokrasi olan, özünde insan olan, özünde insan hakları olan, özünde her türlü güzellikleri taşıyan bu kültürü biz anlatmayacağız da bir başkası mı anlatacak? Biz Pir Sultan anlatan, onun direnişini anlatan, gerçekten insanlığı merkezine koymuş, her türlü güzellikleri, barışı merkezine koymuş Hacı Bektaş-ı Veli'ye inanan, Mevlana'ya inanan. Ne diyor Mevlana biliyor musunuz? Bundan 800-700 yıl önce bizde kadın erkek yoktur, bizde insan vardır. İkinci planda, erkekler birinci planda değildir. Bizde insan vardır demiştir. Biz bunun için bu kültürü anlatmamız lazım. Bu kültürde demokrasi var. Bu kültürde her türlü güzellikler var. Bu kültürde Deniz Gezmiş var, bu kültürde Mahir Çayan var. Bu kültürde İbrahim Kaypakkaya var. Bu kültürde tüm demokrasi mücadelesinde, demokrasi mücadelesine inanan, demokrasi mücadelesine şehit olanlar var. Bu anlamda Alevi kültürüne sahip çıkmak lazım. Bu anlamda Alevi kültürünü özümsemek, Alevi kültürüne çocuklarımıza anlatmak lazım.
Kardeşlerim kanımdan bilmez, derdimi sırrımı bilenler gelsin. Yolumdan azar, yolumdan azar. Kardeşim sandığım fitneler üzer. Ahtı ikrar verip ikrarım bozar. Can verip ikrara duranlar gelsin. Ahtı ikrar verip ikrarım bozar. Can verip ikrara duranlar gelsin.
Evet, şimdi ben Metz'te bulunuyorum. İlk defa geliyorum bu geceye. Geceyi çok güzel buldum. Çok hoş, çok ambiyansı çok güzeldi. İnsanlar cana yakındı, hoşgörülü.
Gece çok süperdi. Bu akşam her şey güzeldi yani.
Saz grubumuz vardı, güzel geçti. Halayımız oldu, güzel geçti. Güzel eğlendik. Çok güzel organize oldu. Hiçbir şeyimiz eksik değildi. Yani Ayaş'ın derneğine ve Chalons'un derneğine çok çok teşekkür ediyorum.
Aranızda bulunmaktan çok mutluyuz. Yani böyle güzel, değerli, önemli bir organizasyonda yer bulmak ve katkıda bulunmak bizim için onur verici bir şey. Gece çok coşkulu, gördüğünüz gibi. <laughs> Çok coşkulu, çok kalabalık geçti. İnsanlar canı gönülden geldiler.
Sevinmesin ey zalimler, öldüğüme benim benim. Sevinmesin ey zalimler, öldüğüme benim benim.
Gecemiz çok güzel geçti. Bu organize yapanlara çok teşekkür ederim. Kendi cemevimiz için yapıldı. Böyle bir şeyi sağladıkları için çok teşekkür ederim. Çok güzel geçti gecem.
Emirler Köyü dayanışma gecesi çok güzeldi. İyi, iyi yani, iyi bulduk yani. Birlik ve beraberlik olmak üzere devam.
İlk başta şunu söyleyeyim. Bunu komite olarak herkesi tebrik ediyorum çünkü çok güzel bir gece organize etmişler. Gerçekten de yani emirler olarak gurur duydum bu işten. Her şeyimizle beraber çocuklarımız, büyüklerimiz, bizim gibi insanlar burada buluşup bir arada olmak gerçekten de gurur verici bir.
Valla cemevini gördüm. Daha doğrusu şeyde gördüm. İnternetten çekilmiş olan resimlerinizi gördüm. Çok güzeldi. Tebrik ediyorum. Umarım sonları gelir, devamları gelir diyelim. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Olarak güzel geçti. Yine de eksiklerimize rağmen çok güzel. İşte görüyorsunuz. Böyle bir topluluk artık ileriye açılmanın zamanı gelmiştir artık. Eksiklerimiz var, yok değil. Ama bu eksiklerimizi gidermemiz lazım. Yani çok güzel bir ortam.
Gecemiz güzeldi. Çok güzel geçti. Umarım izleyen insanlar, bizim sahnedeki insanlar zevk aldığımız kadar zevk almıştır ve bizleri dinlemiştir. Söyleyeceğim bu kadar. Umarım herkes memnun kalmıştır.
Ben Kızılbaşım, dağa dururum hak divanında, bir sultan olurum kadın huzurunda, şehit kıza olurum efendiler katında. Ben Kızılbaş evladıyım, zalimin ateşinde binlerce yanıp çoğalıyorum. Erenler dilinde türkü olur söylenirim. Bin defa Kerbela'da kum olurum, susuz kalır divane olurum. Bin yanar, bin bir anadan doğarım. Ali'den geldim, Pir Sultan Abdal aşkına sevap vererek.
Gördüğüm kadarıyla çok da güzel geçiyor. Hatalarımız da sevaplarımız da her şey bizim için. Toplum beraber olunca neler yapacağı ortaya çıkıyor zaten. Şunu bilin yani ben de Eson AKM, Eson Alevi Kültür Merkezi Başkanıyım. Bu konuda buradaki çalışmaları yakından takip eden arkadaşız. Ben buradaki yönetim kuruluna, başkanına, burada emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Çok güzel. Keşke böyle etkinliklerimizi sık sık yapabilsek diyorum. Bu da bir zaman gerektiriyor. Onun için herkese teşekkür ediyorum.
Tabii ki her zaman olduğu gibi biz bunu başardığımıza inanıyorum. Biraz eksiklerimiz oldu, illaki oldu. Ama başardık diyorum. Bu insanları, emirlerleri bir araya getirdik. Bir çatı altında toplayabildik. Emirlerlerin nasıl bir toplum olduğunu, birlikte beraberlikte olduğunu, bu bir başlangıcıdır. Bunları gelecek yıllarda daha iyi göstereceklerine inanıyorum.
Emirler Köyü'nde olan cemevi dayanışması içindi. Gerçekten Emirler köyleri bir araya getirmekti. Çok süper ve güzel geçti. Gerçekten güzel geçti. İnşallah bundan sonra da bütün emirler bir araya gelir. Aynı eğlenceyi, aynı şenliği gene el ele, gönül gönüle yaparız.
Çok güzel buldum.
Çok güzel oldu.
Böyle bir ortamda böyle bizim köylülerle bir araya gelmek, köy için bir şeyler yapmak çok güzel bir şey. Bu organizasyonlarımızı gençlerimize de yansıtalım. Onlar da bizim yürüdüğümüz yoldan yürüsünler. Bizim toplumumuzdan ayrılmasınlar. Çok güzel bir şey. Kendi toplumumuzdan ayrılmamak, hep birlikte olmak, bir şeyleri paylaşmak, bir şeyleri yapmak çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. Bir dahaki seferlere inşallah yine birlikte oluruz.
Valla çok memnunum. Ben Fransa'da Essonne Alevi Kültür Merkezi'nde geliyorum inanç sorumlusu olarak. Sizi böyle bir organizasyondan dolayı çok çok tebrik ediyorum. Gerçekten çok hoş bir ortamınız vardı. Bir anlamda bize de belki örnek oldu. Yani gidip oralarda da anlatacağız bunu herhalde büyük ihtimalle. Tekrar emeği geçen bütün canları candan tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ayrıca memleketteki cemevinden dolayı da siz hakikaten gurur vericiydi. Çok çok tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zaralar beni.
Gibiler yani. Hepsi hopluyor, zıplıyor. Güzel yani. Sonuçta böyle bitirmek bence güzel. İnşallah biz daha iyi yerlere vararız. El ele, her zaman beraber ve bu yola baş koymuşuz. Her zaman beraber gideriz.